Selamlar basketbol severler. Bugün size bomba bir spekülasyonla geldim. Michael Jordan'ın oğlu Jimmy Butler mı? Ya da tersten söyleyelim, Jimmy Butler Michael Jordan'ın oğlu mu? Videoya geçmeden önce hem kendimle alakalı küçük bir şey söyleyeyim. Yanağımda hafif bir şişlik var. Çok da böyle sistemli bağırarak konuşamıyorum bu videoda. Ağzımda dikiş var. O yüzden şimdiden kusura bakmayın. İkinci olarak da videoya geçmeden önce zaten bunun gibi bu tip basketbol dolu videolar için kanala abone olmayı unutmamışsınızdır ve beğenmeyi zaten unutmazsanız hemen videoya geçelim. İnanılmaz parçaları birleştireceğimiz bir video olacak. Şimdi aslında olay parçaları birleştirmeye dayanıyor. Yani spekülasyonlar hafif hafif birbirini tamamlıyor. Ama tabii ne kadar gerçekçi olduğunu videonun sonunda, videoyu tamamen izledikten sonra yorumlara yazmanızı, fikirlerinizi yazmanızı bekliyorum. Başlıyoruz. Hikaye şu aslında. 1989 yılında Michael Jordan Chicago Bulls'ta oynuyor. Chicago Bulls'ta oynarken Houston Rockets deplasmanına gidiyor Chicago Bulls. Michael Jordan, Chicago Bulls, Houston Rockets deplasmanına gidiyor. Ardından da 1989'un Eylül ayında, yani tam Chicago Bulls deplasmana gittiği aydan tam 9 ay sonra. Yani bu ne demek oluyor? 9. ay işte Ocak gibi 1989'un Ocak ayında gidiyor Chicago Bulls Houston deplasmanına. 1989 Eylül'de Jimmy Butler Houston'da dünyaya gözlerini açıyor. Şimdi birinci parçamız bu. İkinci parçaya geçelim. İkinci parça da şu. Annesine soruluyor Jimmy Butler'ın babası kim diye. Annesi diyor ki Jimmy Butler'ın babası kendi ismini korumak için terk etti. Yani çok hoş bir tabir değil ama hem de bu yüzden de kendini açıklamak istemiyor diyor. İlginç bir açıklama. Hani bizim Türk medyasında çok duymadığımız bir açıklama ama yani böyle bir açıklaması var annesinin birinci ağızdan. Bunu biliyoruz. Bu ikinci parçamız. Üçüncü parçamızsa insanların biraz da Jimmy Butler'ın oynayış tarzını, daha doğrusu bu dördüncü parça bile olabilir. Çünkü Jimmy Butler'ın Houston'da doğduğu ikinci parçaydı aslında. Neyse 3 olsun hadi bu da. Jimmy Butler'ın oynayış tarzı, hırsı, ısırıcılığı, hafif biraz da tipi özellikle Amerika medyasında çok benzetiliyor. Biliyorsunuz 2 yıl önce fantastik bir finale yürüyüş yapmışlardı. Yani neredeyse play-in'de elenirken bir anda NBA finaline çıktılar Miami Heat'le. Tabii o zamanlar çok daha fazla konuşuluyordu. Ben de bunu bir videoya çekmek istedim. Siz de sizce bu söylediğim 3 parçayı birleştirdiğinizde bunun gerçekçilik payı ne kadar? Bu spekülasyona ne kadar inanırsınız? Houston'da doğması, Michael Jordan'ın ondan 9 ay önce Houston deplasmanına gitmesi, işte annesinin böyle bence garip bir açıklama yapması. Ne kadar doğru, ne kadar size inandırıcı geldi parçaları birleştirdiğinizde? Bunları yorumlara yazmayı unutmayın. Tabii ki fikirlerinizi de ekleyin. Çok merak ediyorum şu spekülasyonlu olayı ne kadar inanacağız hep birlikte. Bunun gibi basketbol içerikli, bazen de spekülasyonlu videolar için bu kanala abone olmayı unutmazsanız zaten beğenmeyi unutmayacağınıza eminim. Kendinize çok iyi bakın. Basketbolla kalın.